Selamlar. Bugünkü vlogumuzda hem market alışverişi hem gratis hem de tarif olacak arkadaşlar. İlk yumurtayı kıramadım ama ikincide başarılıyım arkadaşlar. Şöyle bugün meyveli bir pankek yapacağız. Bunu da ilk defa deniyorum ama aşırı lezzetli oluyor arkadaşlar. Şimdi tarifi de açıklama kısmına yazacağım. Sabah kahvaltısında ben bunu tercih ettim. Meyveli dedim ya, işte karışık meyve parçacıkları buna ekledim. Öncelikle bir buçuk bardak un ekliyordum. Yarım bardağını ben e, köşeye ayırdım. Böyle meyveleri iyicene unladım. Bunu yapmamın nedeni de e, pankekin içine ya da kek karışımı yapıyorsanız onun içerisinde dibe çökmemesiydi. Bu şekilde yaptığınız zaman çökmüyor arkadaşlar. Böyle pankekimizi hazırlıyoruz. Kesinlikle deneyin.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems. I like to be way more patient. Stay up, I feel so outdated. How can we look the other way? Sun is out, but the sky is gray. What would happen if I took a chance? It's always hard at first glance. I don't wanna, but I know I gotta do it. The truth is hard to swallow. I think I'll chew it.
I wish I knew how much I miss not knowing.
Yedi on geçiyor, dışarısı hala karanlık. Neyse. Otobüs durağına gidiyorum. Herkese merhabalar arkadaşlar. Şöyle gratisten ve marketten aldığım ürünleri sizlere göstereceğim. Öncelikle gratisten aldıklarımı göstereyim. Şöyle gratisten gratise fark oluyor. Biraz da böyle fiyatları değişmiş. Aslında yüzde elli indirim diye vardı ama bir gittiğim gratiste işim vardı. O yüzden çok fazla bir şey alamamıştım ama bu gratisten bir şeyler almak istedim. Bu sefer de fiyatları bir tık daha artmıştı. Merhaba arkadaşlar. Büyük gratis indiriminden neler aldım bunları göstereceğim. Aslında ben çoğu ürünü es geçtim evde olduğu için. Ama güzel bir indirim vardı. yüzde elli indirim vardı. Ben böyle bir soğuk sıkım bir Hindistan cevizi yağı, Sensodyne aldım. Diş macunu ve birkaç tane de toka aldım. Fiyatları gerçekten çok uygundu. yüzde elli indirim var dediğim gibi. Siz de bence kaçırmayın arkadaşlar. Şimdi size aldıklarımı göstereceğim. Şöyle kasa yanından Sensodyne aldım. Böyle diş fırçasıyla birlikte. Bunun fiyatını da söyleyeyim size ben. Normalde kaçmış? yüz on yedi liraymış. Eksi yetmiş beş lira falan diyor. kırk iki doksan mı ne görmüşüm ya da. Kalede bir pamuk aldım. otuz lira alışverişlerinde bir on iki liraya mı ne geliyordu? Bunu aldım. Allah, kolonya gitti. Şöyle bir çeşme limonu diye bir kolonyamız var. Bu şekilde bunu aldım. Bu da yirmi iki liraydı fiyatı. Ona düşüyordu. İndirimli fiyatlarını söylüyorum. Şöyle <coughs> şöyle mutlu yıllar yara bandı var. Ee, çok tatlı, suya dayanıklı diyor. Bunlar da dört buçuk liraydı. Bir önceki alışverişlerde üç buçuk gösteriyor diye hatırlıyorum ben. Şöyle bir tane de Hint yağı aldım böyle saç için. Bunu almak istiyordum uzun zamandır. Görünce dedim alayım, yüzde yüz doğal diyor. İlk defa deneyeceğim bu markayı da. Şöyle kasa yanından yine bu şekilde ürünler aldım. Ellerim titriyor ya yorgunluktan herhalde ya da aç, acıktım mı? Saat altı buçuktan beridir ayaktayım. Ve saat kaç olmuş? Saat şu an sekize geliyor. Ve anca eve geldim, düşünün. İşten yeni çıktım. Bu şekilde bunları aldım. Bunlar da dört yetmiş beşti sanırsam.
Şöyle bir set aldım arkadaşlar. Neutrogena'nın hem dudak kremi var hem de el kremi. Böyle e, Neutrogena gerçekten güzel oluyor. Bunda da şey diyordu. Kuru ve çatlamış eller için anında rahatlama, tek bir damlası yeterli diyordu. E, Norveçli e, balıkçılar için yapılmış diyordu. Parfümsüz olanıymış bu da. Gayet iyi bir şey bu da benim için. Pek sevmiyorum ben kremde parfüm ama arada alıyoruz tabii. Sonra son olarak da şöyle bir tane polo şeker aldım. Gratis'te de bunları satıyorlar ama kasa yanındaki ürünler çok pahalı aslında. Bu da yedi buçuktu. Şunu aldım arkadaşlar. Bu da otuz beş lira gösteriyor fiyatına. Ben normal elli lira diye başka bir şeyden almıştım ama Fun Effect maskara diyor, etkili. Bunu aldım. Evet. Benim alışverişlerim bu kadar. Şimdi market alışverişine geçebiliriz. Şöyle iki tane terem var. Şöyle provis aldım. Krem peynir aldım. Yarım yağlıymış. Şöyle çikolata aldım. Tadıbu. Bunun da içine bakayım. Açık falan değil ama. Bunu aldım. Bu da lezzetini beğenmiştim. Gayet güzeldi. Koruyucu falan, emülgatör ya da trans yağ yoktu bunda da. O yüzden beğendiğim için stok yapayım dedim. Şöyle hüptrik aldım. Her gittiğimde alıyorum nedense. Bir de böyle kajun baharatı aldım. Bunun içerisinde de her şey var. Ee, ne varmış? Soğan, sarımsak, zerdeçal, kereviz, kişniş, kimyon, karabiber, tatlı toz biber. Yani bir sürü şey var. Kajun baharatı işte biliyorsunuzdur. Ben almadığım için hiç. Şöyle maden suyu Beypazarı'nın premium, e, premium maden suyu çıkmış böyle cam şişede. Bir Beypazarlı olarak dayanamadım ve aldım. <laughs> Bunun çıktığını görmüştüm yeni. Bir deneyeyim dedim. Evet, market ve gratis alışverişimiz de bu şekildeydi arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.